Ben agresif oynayacağım azıcık.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ulan var mı böyle bir şey?
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Kanka diğeri de solda.
Bir tane şorta var kanka.
Sol taraftaki şeyde. O küpün arkasında. Bir düşman kaldı.
Hadi bela geliyor.
Aynen. Şu an orada.
Bunu klip almazsam
Joe ultim var.
Ananı sikeyim.
Kanka ulti.
6.
Sevle sevle ya.
Gitti kanka gitti.
Hello.
Oha gelmiş.
Bu nedir ya?
Yakıştıralım.
Nereden gelmiş bunlar ya?
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Bayan anasını satarım. Aman her yeri tozuma katarım. Yollar takılım oltare.
Kara köpek seni.
Düşman kaldı.
Yazık kafana.
Bir düşman kaldı.
Ya 8 can niye ya? Senin kaç canın var?
150.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Sen ne yaptın ya? Bir düşman kaldı.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha. Nerede dayı? İşte tam şu.
Ya şuna bak Allah'ım bu ya.
Çanta yolda.
<laughs> Ölseydin ya keşke orada.
8 vurdum, 54 vurdum, 26 vurdum, 22 vurdum. Ama hiçbiri ölmedi. 5'ine de vurdum.
Yanımda son var.
Allah beni bir kuş edecek.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ama çok şey ortada kaldı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Arkadan çıkıyordu.
Zavallı.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Bir düşman kaldı. Üç.
Olan bir şeye, eğer olan bir şeye bir destek yaparsan karşılığını alırsın. Ama demin verdiğim örnek aynı öyle bir örnek.